Oğlum.
Dün gece gelmedin Hikmet. Merak ettim.
İşim vardı.
Mesaiye mi kaldın?
Hı hı.
Ben bugün dışarı çıkacağım da bana para bırakır mısın?
Olur. Nereye gideceksin?
Kaç zamandır yüzünü görmüyorum. Şu bizim Gülümser'e bir uğrayayım diyorum.
Olmaz. Gitmeyeceksin Gülümser'e.
Gitmeyeceğim mi?
Gitmeyeceksin Nazan. Ne bugün ne de bugünden sonra gitmeyeceksin.
Niye Hikmet?
Ya gitmeyeceksin de ondan. Kusura bakma Nazan.
Bir şey mi oldu Hikmet?
Bugün ya da yarın Gülali'yi de alıp eve gideceğim. Bundan sonra bizde kalacak.
Bizde mi kalacak? O niye?
Sonra anlatırım Nazan. Sen şimdiden çocuğa yer hazırlamaya başla.
Hikmet ne oluyor? Çocuğu eve getirmek niye?
Öyle icap ediyor Nazan.
E ya Gülümser?
Nazan, bizim için artık Gülümser diye biri yok.